Tılsımlar Mecmuası kitabından alıntılar. Bazı ayet-i kerime, ayetler ve ehadis-i şerife, hadisler ahir zamanda gelecek bir müceddid-i ekberi, en büyük müceddidi manayı işari ile işari anlamda haber veriyorlar. Fakat o gelecek zatın ve cemiyetinin üç vazifesinden en ehemmiyetlisi, önemlisi olan ve zahiren görünüşte en küçüğü görünen imanı kurtarmak ve hakaiki imaniyeyi, iman hakikatlerini güneş gibi göstermek vazifesini Risale-i Nur ve şakirtlerinin, talebelerinin şahs-ı manevisi tam yaptıklarından o gelecek zata dair haberleri ve işaretleri Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine, hatta bazen tercümanına da tatbike uydurmaya çalışmışlar. Ve şeriat-ı ihya, Kur'an ahlakının esaslarını hatırlatarak yeniden hayata geçirme ve hilafeti tatbik olan çok geniş dairede hükmeden bu mühim vazifesini nazara almamışlar, göz önünde bulundurmamışlar. Tılsımlar Mecmuası, sayfa yüz altmış sekiz. Bediüzzaman, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üç büyük görevi olacağından bahsetmiş ve onun diğer mücedditlerden bu özellikleriyle ayırt edilebileceğini hatırlatmıştır. seksen yedi. Ahir zamanda gelecek. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bahsederken ahir zamanda gelecek ifadesini kullanmıştır. Bu Bediüzzaman'ın kitabın başından bu yana Hazreti Mehdi Aleyhisselam için beş defa kullandığı gelecek kelimesidir. Eğer Hazreti Mehdi Aleyhisselam Bediüzzaman'ın döneminde veya daha önce gelmiş olsaydı Bediüzzaman gelecek kelimesini değil geldi veya gelmiş gibi ifadeler kullanırdı. Ancak Bediüzzaman burada çok açık bir şekilde zaman bildirmiş ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ileriki bir tarihte gelecek bir şahıs olduğunu belirtmiştir. Ve bu ifadeyi eserlerinde ısrarla ve defalarca tekrarlamıştır. Tüm bunlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişinin Bediüzzaman'ın kendi döneminde ya da öncesinde gerçekleşmemiş ancak ahir zamanda gerçekleşmesi beklenen bir olay olduğunu ortaya koymaktadır. seksen sekiz. Bir müceddidi ekber, en büyük müceddidi. Peygamberimiz hadislerinde her yüzyıl başında insanlara din ahlakını ve hükümlerini anlatan, dönemin ihtiyaçlarına göre açıklamalarda bulunan bir müceddit gönderileceğini bildirmiştir. Örneğin İmam Rabbani bininci Hicri yılın müceddididir. Mevlana Halid-i Bağdadi Hicri bin yüz doksan üç, miladi bin yedi yüz yetmiş dokuz yılında doğmuş, Hicri bin iki yüz kırk iki yılında, miladi bin sekiz yüz yirmi yedi yılında vefat etmiştir. Dolayısıyla bu mübarek insan ittifakla Hicri on ikinci ve on üçüncü asırlar arasındaki müceddittir. Bediüzzaman Said Nursi ise Mevlana Halid-i Bağdadi'den tam yüz sene sonra Hicri bin iki yüz doksan üç yılında doğmuştur. Vefatı ise Hicri bin üç yüz yetmiş dokuz yani miladi bin dokuz yüz altmış yılıdır. Bediüzzaman da Hicri on ikinci asrın müceddidi Mevlana Halid'den tam yüz sene sonra yayınlanan Risale-i Nur'un müellifi, yazarı olması sebebiyle kendisinin de on üçüncü ve on dördüncü asırlar arasındaki müceddit olduğunu belirtmiştir.
BEDİÜZZAMAN Hazreti Mehdi'nin ise kendisinden sonra geleceğini tarih vererek bildirmiş, Hicri on dördüncü yüzyılın müceddidinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam olacağını müjdelemiştir. Bunun yanı sıra BEDİÜZZAMAN Hazreti Mehdi Aleyhisselam için ahir zamanda gelecek bir müceddid-i ekber, yani en büyük müceddit ifadesini kullanarak onun gelmiş geçmiş tüm mücedditlerden en büyüğü olduğunu bildirmiştir. BEDİÜZZAMAN ahir zaman alametlerinin şiddetlendiği dönemde Allah'ın insanların kurtuluşuna vesile olması için en büyük müçtehit, en büyük müceddit, hakim, hidayete vesile olan yol gösterici, zamanın en büyük mürşidi ve peygamberimizin soyundan gelen bir şahıs olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı göndereceğini bildirmiştir. BEDİÜZZAMAN Hazreti Mehdi Aleyhisselam için en büyük müceddit ve en büyük müçtehit sıfatlarını kullanmaktadır. Müceddit, dini hakikatleri devrin ihtiyaçlarına göre açıklayan, müçtehit de ihtiyaç olduğunda ayetlerden hüküm çıkaran büyük İslam alimi ve önderidir. Bu vasıftaki büyük zatlar İslam toplumlarına örnek olmuş, yol göstermiş, zamanın kutbu olmuş önderlerdir. Bu önderlerden kimi içtihat etme ve hüküm verme vasıflarından dolayı mezhep önderleri olmuşlardır. Müslümanlar da onlara uymuşlardır. İmam Hanefi, İmam Şafi, İmam Hanbeli, İmam Maliki bu önderlerden olup dört mezhebin kurucularıdır. Bütün ehli sünnet onların verdiği hükümlerle amel etmektedir. BEDİÜZZAMAN bu müçtehit ve mücedditlerin en büyüklerinin ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam olacağını ifade etmiştir. Bu da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın içtihat etme, hükümleri usulüne uygun olarak kuran ve hadislerden istifade ile ortaya koymak ve hüküm vermeye en yetkili kişi olarak kendisinin de tüm mezhepleri kaldıracağını göstermektedir. Zira en büyük mezhep imamı olduğuna göre zaten tüm diğer mezhepleri kaldırması gerekir. Zamanında herkesin ona uyacağının bildirilmiş olması da bunu doğrulamaktadır. BEDİÜZZAMAN Hazreti Mehdi'nin en büyük müceddit olduğunu söyleyerek onun tüm mezheplerin üstünde olacağını ifade etmiştir. Geçmişten günümüze pek çok İslam alimi eserlerinde bu konuya değinmişlerdir. İslam tarihinin en büyük alimlerinden biri olan Muhiddin Arabi ise Fütuhatul Mekkiye isimli eserinde bu konuda şöyle bilgi vermiştir. Mehdi, dini peygamberin zamanında olduğu gibi aynen uygulayacak. Yeryüzünde mezhepleri kaldıracak. Halis, hakiki dinden başka hiçbir mezhep kalmayacak. Muhammed bin Resul el-Hüseyin el-Berzenci, Kıyamet Alametleri, sayfa yüz seksen altı yüz seksen yedi. Hüseyin Hilmi Işık ise Saadet-i Ebediye adlı eserinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu özelliğini şöyle haber verir. Hazreti Mehdi ahir zamanda dünyaya gelecektir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olacaktır. İsa aleyhisselamla buluşacak, mezhepleri kaldıracak, yalnız onun mezhebi kalacak. Hüseyin Hilmi Işık, Saadet-i Ebediye, sayfa otuz beş.
Bediüzzaman Said Nursi bilindiği gibi Şafii mezhebindendir. Bir mezhebin sahibi değildir ve başka bir mezhep kurucusuna tabi olmuştur. İmam Şafii'yi mezhep imamı olarak kabul etmiştir. Bediüzzaman bu konuyu eserlerinde şöyle ifade etmiştir. Evvela ben Şafii'yim. Emirdağ Lehikası, sayfa otuz sekiz. Hem hususi Şafiice ibadetime, Büyük Tarihçe-i Hayat, sayfa iki yüz iki. Yalnız bu kadar var. Ben Şafii'yim. Büyük Tarihçe-i Hayat, sayfa iki yüz altı. Hatta Şafii mezhebinde olduğu için. Emirdağ Lehikası, sayfa beş yüz yetmiş üç. Oysa ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam tüm mezhepleri kaldıracak ve tüm mezheplerin üstünde olacaktır. Bir mezhebe bağlı olan Bediüzzaman da bu özelliğin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a ait olacağını belirterek kendisinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam olmadığını açıklamıştır. seksen dokuz. O. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan sekizinci kez o zamirini kullanarak bahsetmiştir. O zamiri tekil bir şahıs ifade eden bir kelimedir. Dolayısıyla Bediüzzaman'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bahsederken bir topluluğu ya da bir şahsı manevi kastetmediği çok açıktır. Eğer böyle bir durum söz konusu olsaydı Bediüzzaman burada o yerine onlar zamirini ya da buna benzer bir başka ifade kullanırdı. Ancak böyle bir ifade şekli burada kullanılmadığı gibi Bediüzzaman'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bahsettiği sözlerinin hiçbirinde kullanılmış değildir. Aksine sadece kitabın bu bölümüne kadar yer alan sözlerinde bile bu kelimeyi tam sekiz kez tekrarlamıştır. Bediüzzaman bu kelimeyi çok bilinçli bir şekilde defalarca vurgulamaktadır. Dolayısıyla çok açıktır ki Bediüzzaman burada tüm Müslümanlara önderlik edecek ve insanların hidayetine vesile olacak bir kişinin varlığından söz etmektedir. doksan. Gelecek. Bediüzzaman kullandığı o gelecek zat ifadesiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ileriki bir tarihte gelmesi beklenen bir şahıs olduğunu bir kez daha belirtmiştir. Bu Bediüzzaman'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam için altıncı kez kullandığı gelecek kelimesidir. Bediüzzaman'ın Müslümanları yanlış bilgilendirmesi söz konusu olmayacağına göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam Bediüzzaman'ın zamanında ya da ondan önceki dönemlerde henüz gelmemiştir. Zira eğer böyle bir durum söz konusu olsaydı o zaman Bediüzzaman o gelecek zatın ifadesi yerine o gelmiş zat deyimini kullanırdı ve aksini ispatlayan bir ifadeyi tam altı kez tekrarlamazdı. Buna rağmen Bediüzzaman'ın böyle kesin bir ifadeyi bu kadar çok tekrarlamış olması Bediüzzaman'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ileriki bir tarihte geleceğine olan kanaatinin de o denli kesin olduğunu ortaya koyar.
doksan bir. Zatın. Bediüzzaman bu açıklamasında Hazreti Mehdi Aleyhisselam için o gelecek zatlar değil, o gelecek zat ifadesini kullanmıştır. Bediüzzaman bu sözleriyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir şahsı manevi, ruh ya da mana gibi bir varlık veya bir topluluk olmadığını açıkça ifade etmiştir. Zat kelimesi tekil bir kelimedir ve bir insanı ifade etmek için kullanılır. Dolayısıyla Bediüzzaman burada tek bir şahıstan bahsetmektedir. Ayrıca bu Bediüzzaman'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam için üçüncü defa kullandığı zat ifadesidir. Bediüzzaman gibi büyük bir mütefekkirin böyle açık bir anlam taşıyan bir ifadeyi bu kadar çok tekrarlaması kuşkusuz ki belirli bir hikmet üzerinedir. Bediüzzaman, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir şahsı manevi olmadığı konusunda tüm Müslümanları bilgilendirmekte ve bu kutlu şahsın gelişiyle müjdelemektedir. doksan iki. Ve Bediüzzaman burada o gelecek zatın ve cemiyetinin ifadesini kullanmıştır. O gelecek zat ve bu zatın cemiyeti iki ayrı kavramdır. Bediüzzaman ve kelimesini kullanarak bu ikisinin ayrı şeyleri ifade ettiğini açıkça belirtmiştir. Eğer Hazreti Mehdi Aleyhisselam bir şahsı manevi olsaydı ya da bu cemiyet Mehdilik görevini üstlenmiş olsaydı, Bediüzzaman burada o gelecek cemiyet ya da Mehdilik görevini üstlenecek cemiyet gibi bu konuyu netleştiren açık ifadeler kullanırdı. Ancak Bediüzzaman hiçbir itirazı yer bırakmayacak şekilde açıkça o gelecek zat ve cemiyeti sözlerini kullanmış ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kendisini izleyenlerden oluşan bu topluluğun başında bulunan bir şahıs olduğunu belirtmiştir. Bediüzzaman'ın vurguladığı bu gerçek birkaç soru sorulduğunda da açıkça görülebilmektedir. bir. Bediüzzaman ahir zamanda gelecek bu şahsın tek başına mı olduğunu belirtmiştir? Hayır. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın beraberinde bir cemiyetin de olacağını açıklamıştır. iki. Bediüzzaman bahsettiği bu cemiyetin başında herhangi bir şahsın olacağını belirtmiş midir? Evet, Bediüzzaman bu cemiyetin başında Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir zat olarak bulunacağını bildirmiştir. doksan üç. Cemiyetinin. Bediüzzaman burada bir cemiyetin varlığından bahsetmiştir. Bu cemiyet Bediüzzaman'ın o gelecek zat sözleriyle müjdelediği Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcılarının ve destekçilerinin oluşturduğu bir cemiyettir. Bediüzzaman eserlerinin pek çok yerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri doğrultusunda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir cemaati olacağını ve cemaatinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yapacağı faaliyetlerde onun yardımcıları olacağını belirtmiştir. Ancak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu hareketin manevi önderi ve lideri olarak bizzat bu topluluğun başında bulunacağını da ifade etmiştir.
Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a tabi olan ve onun tebliğini izleyen bu kitle ve hareketi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şahs-ı manevisi olarak adlandırılmıştır. Ancak Bediüzzaman'ın da ifade ettiği gibi bu çok açık bir gerçektir ki başında bulunan bir şahıs bir lideri olmadan bir şahs-ı maneviden bahsetmek mümkün değildir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam da bu cemiyetinin başında onlara önderlik etmek üzere bizzat yer alacaktır. Dolayısıyla Bediüzzaman'ın bu açıklamalarına göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam kendisini izleyen bir cemaati olan ve onlara liderlik eden tek bir şahıstır. doksan dört. Üç vazifesinden. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bahsederken o gelecek zatın ve cemiyetinin üç vazifesi olacağını belirtmiştir. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu üç görevini şöyle açıklamıştır. bir. Bediüzzaman ateist felsefelerin ahir zamanda tehlike oluşturacağını bildirmiş, özellikle Darwinist, materyalist felsefelerin ateizmle güç bulacaklarını ve Allah'ın varlığını inkar edecek tehlikeli bir çizgiye geleceklerini ifade etmiştir. Bu nedenle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın birinci vazifesinin maddecilik fikri, yani Allah'ı inkar üzerine kurulmuş materyalist, Darwinist ve ateist felsefelerle mücadele etmek ve bu felsefelerin insanlar üzerindeki etkisini tam anlamıyla kaldırmak olacağını belirtmiştir. iki. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ikinci vazifesinin İslam ahlak ve faziletini, Peygamberimizin gerçek sünnetlerini canlandırmak olduğunu belirtmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam hali hazırda çeşitli gruplar halinde dağınık olarak bulunan Müslümanları birleştirerek İslam birliğini sağlayacak ve İslam dünyasının manevi olarak liderliğini üstlenecektir. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu birlikteliği bir dayanak noktası yapacağını ve bu şekilde Müslümanları bazı tehlikelerden koruyacağını ifade etmiştir. üç. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üçüncü vazifesinin İslam toplumunu birleştirmek ve Hristiyan alemiyle ittifak yapmak olduğunu belirtmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu görevini iman sahiplerinin, Peygamberimizin soyundan gelen fedakar seyitlerin ve diğer tüm Müslümanların desteğiyle gerçekleşeceğini bildirmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bu görevlerin üçünü birden yerine getirecek ve bu onun tanınmasını sağlayacak ve en önemli alametlerinden olacaktır. Bediüzzaman kendisi de dahil olmak üzere daha önce yaşamış olan hiçbir müceddidin bu üç görevi bir arada yerine getirmediğini, bunları ancak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gerçekleştireceğini belirtmiştir. doksan beş. O. Bediüzzaman burada da dokuzuncu kez Hazreti Mehdi Aleyhisselam için o kelimesini kullanmıştır. O kelimesinin tek bir kişiyi ifade ettiği çok açıktır. Bediüzzaman burada manevi bir kişiden, bir gruptan ya da bir hareketten bahsetmemekte, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bizzat gelişini müjdelemektedir. Bu sözü dokuz defa tekrarlamış olması ise Bediüzzaman'ın bu konudaki açıklamalarının hiçbir şüpheye yer bırakmayacak kadar kesin olduğunu ortaya koymaktadır.
doksan altı. Gelecek. Bediüzzaman'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan bahsederken sıkça tekrarladığı bir başka ifade de gelecek kelimesidir. Bu kelime burada kitabın başından bu yana yedinci defa kullanılmıştır. Bediüzzaman bu sözüyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın önceki zamanlarda ya da Bediüzzaman'ın yaşadığı dönemde henüz gelmemiş olduğunu açıkça ifade etmiştir. Eğer Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıktığını ve görevine başladığını düşünmüş olsaydı kuşkusuz ki tüm Müslümanları yanıltacak böyle bir ifade kullanmaz ve bunu da yedi kez tekrarlamazdı. Dolayısıyla çok açıktır ki Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kendisinden ileriki bir zamanda ortaya çıkacağını ifade etmiştir. Bediüzzaman burada kullandığı gelecek sözüyle ayrıca Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişinin kesin bir gerçek olduğunu da vurgulamıştır. Eğer Hazreti Mehdi Aleyhisselam manevi bir şahıstan ibaret olsaydı kuşkusuz ki Bediüzzaman sözlerinde pek çok kez onun geleceğini ifade etmezdi. Dolayısıyla Bediüzzaman bu sözüyle aynı zamanda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bir şahıs olduğunu da açıklamıştır. doksan yedi. Zata. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam için Risale-i Nur'un birçok yerinde olduğu gibi bu bölümde de zat deyimini kullanmıştır. Demek ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam bir cemaat veya manevi bir kişi değil, bir şahıstır. Buradaki zat kelimesi Bediüzzaman'ın kitabın başından bu yana Hazreti Mehdi Aleyhisselam için dört kez kullandığı bir ifadedir. Bediüzzaman'ın Müslümanları yanlış yönlendirmesi veya bilgisini gizlemesi düşünülmeyeceğine göre eğer Hazreti Mehdi Aleyhisselam bir cemaat veya şahs-ı manevi olsaydı kuşkusuz ki Bediüzzaman da o zat deyimini bu kadar çok tekrarlamazdı. doksan sekiz. Haberleri ve işaretleri. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine. Bediüzzaman bu sözüyle yaygın olarak yapılan bir yorum hatasına işaret etmiştir. Bediüzzaman, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a dair haber ve işaretlerin Risale-i Nur cemaatiyle özdeşleştirmeye çalışıldığını, ancak bu yakıştırmanın Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili verilen bilgilere uygun düşmediğini belirtmiştir. Bediüzzaman bu yakıştırmayı yapan kimselerin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın iki büyük ve önemli vazifesini göz ardı ettikleri için böyle yanlış bir kanaate vardıklarını ifade eder. İslam birliğinin sağlanması ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tüm Müslümanların manevi liderliğini üstlenmesi, Hristiyanlarla ittifak sağlanması ve Kur'an ahlakının tüm yeryüzüne hakim olması şu ana kadar henüz gerçekleşmemiştir. Bediüzzaman da dahil olmak üzere Peygamberimizden sonraki dönemlerde gelen mücedditlerin hiçbiri bu büyük görevleri yerine getirmiş değildir. Dolayısıyla Bediüzzaman da bu gerçeği dile getirerek Risale-i Nur'un şahs-ı manevisini Mehdilikle vasıflandıranların yanıldıklarını ifade etmektedir.
doksan dokuz. Hatta bazen tercümanını da tatbike uydurmaya çalışmışlar. Bediüzzaman Risalelerin yazarı olması nedeniyle bazı çevreler tarafından kendisinin de Hazreti Mehdi Aleyhisselam olarak nitelendirildiğini belirtmiştir. Ancak az önce de açıklandığı gibi Bediüzzaman, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yerine getireceği iki büyük görevi dikkate alınmadığı için böyle yanlış bir yorumda bulunulduğunu ifade etmiştir. Dolayısıyla Mehdilik konusundaki bu düşüncenin asılsızlığını bir kez daha belirtmiştir. Bediüzzaman bu düşüncenin yanlışlığını kullandığı hatta kelimesiyle bir kez daha vurgulamıştır. Bediüzzaman hatta kelimesini burada bundan daha da garip ve daha da acip olanı anlamında kullanmıştır. Risale-i Nur'un Mehdi olduğunun zannedildiğini, bundan daha da garip olarak kendisine yönelik de böyle bir iddiada bulunulduğunu belirtmiştir. Bediüzzaman bu ifadesiyle öne sürülen bu Mehdilik iddiasının yanlışlığını bir kez daha vurgulamıştır. Bediüzzaman bu sözünde ayrıca kendisine Mehdilik iddiasında bulunulmasının sürekli olarak devam eden bir iddia olmadığını kullandığı bazen kelimesiyle ifade etmiştir. yüz. Çok geniş dairede hükmeden. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yerine getireceği üç görevden bahsettiği kimi sözlerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ayırt edici bir özelliği olarak çok geniş dairede hükmetmesine dikkat çekmiştir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu özelliği son derece önemlidir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam görevlerini sadece belirli bir bölgede yerine getirmeyecek, onun etki alanı çok geniş bir dairede, yani dünya çapında olacaktır. Bediüzzaman dar daire olarak ifade ettiği küçük çaplı uygulamaların Müslümanları yanıltmaması gerektiğini belirtmektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ikinci ve üçüncü görevlerini geniş dairede gerçekleştireceğini hatırlatarak Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine yapılan Mehdilik yakıştırmasının yanlışlığını delilleriyle birlikte açıklamaktadır. Bediüzzaman'ın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yerine getireceğini belirttiği görevler konusunda çok geniş çaplı bir hükmetme, yani dünya çapında bir sonuç ise bugüne kadar gerçekleşmiş değildir. Bu da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geçmiş dönemde ortaya çıkmış bir şahıs ya da şahs-ı manevi olmadığını açıkça ortaya koymaktadır. Söz konusu üç görevin dünya çapında yerine getirilmesi Allah'ın izniyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın en önemli alametlerinden olacak ve onu tüm insanlara tanıtacaktır. yüz bir. Bu mühim vazifesini nazara almamışlar, göz önünde bulundurmamışlar. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dünya çapında gerçekleşecek olan ikinci İslam birliğini kurmak ve üçüncü Kur'an ahlakını tüm dünyaya yaymak görevlerinin onun ayırt edici ve tanıtıcı özellikleri olduğunu hatırlatmıştır.
Çünkü bu görevleri dünya çapında yapacak olan tek şahıs Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. Dolayısıyla eğer bu görevler bu özellikleriyle birlikte gerçekleşmemişse bu durumda Mehdilik konusunda herhangi bir iddiada bulunabilmek de söz konusu değildir. Çünkü böyle bir iddia Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle İslam alimlerinin ve Bediüzzaman'ın bu doğrultuda yaptıkları açıklamaların tümüyle çelişecektir. Bediüzzaman da bu sözleriyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam konusunda bir iddiada bulunabilmek için dünya çapında gerçekleşmesi gereken bu iki büyük görevin yerine getirilip getirilmediğinin dikkate alınması gerektiğini hatırlatmaktadır. Bediüzzaman bu delillerin oluşmadığı bir durumda yapılacak bir Mehdiyet benzetmesinin hatalı bir çıkarım olacağını belirtir. Bediüzzaman kullandığı nazara almamışlar ifadesiyle kendisini veya Risale-i Nur'u Hazreti Mehdi Aleyhisselam zannedenlerin bu önemli hususu gözden kaçırdıklarını ve bu sebeple de yanıldıklarını ifade etmiştir. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisini, cemaatini haklı olarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam telakki ediyorlar. Şahsi bir görüş olarak kabul ediyorlar. O şahs-ı manevinin de bir mümessili, temsilcisi, Nur şakirtlerinin, talebelerinin tesanüdünden, dayanışmasından gelen bir şahs-ı manevisi ve o şahs-ı maneviden bir nevi mümessili olan biçare tercümanını zannettiklerinden bazen o ismi Hazreti Mehdi Aleyhisselam ismini ona veriyorlar. Gerçi bu bir iltibas, karıştırma, bir sehivdir, hatadır, yanılmadır. Tılsımlar Mecmuası, sayfa iki yüz bir. Bediüzzaman Risale-i Nur'un ve bu eserin yazarı olarak kendisinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam olabileceğinin düşünüldüğünü ancak bunun bir hata ve karıştırma olduğunu belirtmiştir. yüz iki. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisini, cemaatini haklı olarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam telakki ediyorlar. Şahsi bir görüş olarak kabul ediyorlar. Bediüzzaman burada haklı olarak deyimini Risale-i Nur cemaatinin Mehdi kabul edilmesine haklı bulduğunu vurgulamak için değil, böyle bir kabulün kolayca düşülebilecek ve mazur görülmesi gereken bir hata olduğunu vurgulamak için kullanmıştır. Konunun geliş ve gidişinden bu mana kolayca anlaşılır. Nitekim Bediüzzaman önceki satırlarda açıklanan sözlerinde de bu yanılgının Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın dünya çapında yerine getireceği iki büyük görevinin göz ardı edilmesinden kaynaklandığını belirterek bunun haklı bir görüş olmadığını açıklamıştır. yüz üç. Biçare tercümanını zannettiklerinden o ismi Hazreti Mehdi Aleyhisselam ismini ona veriyorlar. Bediüzzaman Risaleleri kaleme alan kişi olarak Risale-i Nurlar gibi kendisinin de Hazreti Mehdi Aleyhisselam olarak değerlendirildiğini ancak bunun bir zan olduğunu ifade etmiştir. Zannetme kelimesi gerçeklik değil bir yanılgı ve aldanışın söz konusu olduğunu ifade eden bir kelimedir.
Bediüzzaman talebelerinin sadece Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın önemli bir vazifesi olan iman hakikatlerini anlatma konusu yönünde bir değerlendirme yaptıklarını, ancak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın diğer iki vazifesi olan İslam birliğinin sağlanması, tüm İslam dünyasının lideri olması ve İslam ahlakının dünyaya hakim kılınmasının kendisinde görünmediği hususunu dikkate almadıklarını söylemiştir. Bundan dolayı da Risale-i Nur'a ve kendisine yapılan Mehdilik yakıştırmasının yalnızca bir zandan ibaret olduğunu belirtmiştir. Bunun yanı sıra Bediüzzaman zannediyorlar diyerek burada bir kez daha kendisini bu düşüncedeki insanlara dahil etmediğini, kendisinin onlarla aynı fikri paylaşmadığını ifade etmektedir. yüz dört. Bu bir iltibas, karıştırma. Bediüzzaman kendisinin veya Risale-i Nur'un Mehdi olarak kabul edilmesinin bir iltibas olduğunu ifade etmiştir. İltibas kelimesinin anlamı birbirine benzeyen şeyleri şaşırıp birbirine karıştırmaktır. Dolayısıyla burada birbirine karıştırılan ancak aslında birbirinden farklı olan iki kavram vardır. Bediüzzaman, Risale-i Nur ya da kendisinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam olabileceğinin zannedildiğini ancak gerçekte bunun bir şaşırma ve bir karıştırma olduğunu belirtmektedir. Bediüzzaman bu karışıklığın Risale-i Nur'un Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın üç temel görevinden biri olan imanı kurtarmak vazifesini üstlenmiş olmasından kaynaklandığını açıklamıştır. Bediüzzaman'ın açıkladığı gibi tarih boyunca gönderilmiş olan tüm mücedditler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın görevlerinden bir tanesini yapmışlardır. Ancak Bediüzzaman da dahil olmak üzere üç görev hiçbir müceddit tarafından aynı anda yerine getirilmemiştir. Dolayısıyla tarihte Mehdilik konusunda bunun gibi benzetmeler pek çok kişiye yapılmıştır. Ancak Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hepsini bir arada ve dünya çapında gerçekleştireceği görevlerini anlatarak bu Mehdilik iddialarının hiçbirinin doğru olmadığını ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ileride gelecek bir şahıs olduğunu açıklamıştır. Risale-i Nur'a ve Bediüzzaman'a yapılan bu benzetmede de aynı durum söz konusudur. Bediüzzaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili Peygamberimizin hadislerindeki ve İslam alimlerinin açıklamalarındaki izahlar ve özelliklerine dair verilen bilgiler dikkate alınmadığı için bir şaşırma ve karıştırma yapıldığını belirtmektedir. yüz beş. Bir sehivdir, hatadır, yanılmadır. Bediüzzaman kendisinin veya Risale-i Nur'un Mehdi olarak kabul edilmesinin aynı zamanda bir sehiv olduğunu söylemiştir. Sehivin kelime anlamı hata, yanlış, yanılmadır. Bediüzzaman kendisine ve Risale-i Nur'a Hazreti Mehdi Aleyhisselam isminin verilmesinin bir karıştırma olacağını belirtmekle yetinmemekte, cümlesinin devamında bunun bir sehiv yani hata olacağını da ayrıca vurgulamaktadır. Bu son derece açık bir ifadedir. Eğer Bediüzzaman kendisine ve Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine yapılan Mehdilik iddialarında herhangi bir doğruluk payı görseydi, kuşkusuz ki bunu bir hata olarak nitelendirmezdi. Açıkça bu iddiaların yerinde olduğunu ifade eden sözler kullanırdı.
Bunun hata olduğunu belirtmiş olması Bediüzzaman'ın bu konudaki kanaatini çok açık ve hiçbir itiraza yer bırakmayacak şekilde ortaya koymaktadır. Bediüzzaman Risale-i Nur'un ya da kendisinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam olabileceği görüşünü kabul etmemektedir.